Toplam harcamalarımız. Tüketim, yatırım, diğeri ne arkadaşlar? Government.
Hükümet.
Evet, güzel. Hükümet harcamaları. Peki H ve X, X ve M? Hükümet. İthalat neden eksi?
Çünkü hep gidiyor hocam.
İhracat demiş cash flow.
İhracat ne demek? İthalat ne demek?
Hocam ihracat
İthalat dışarıdan.
Mal ve hizmet satımı.
Evet.
Hocam milyoner.
Bu kim oğlum?
Ne oldu lan?
İthalat ne demek?
Aldığımız yurt dışından.
Mal ve hizmet alımı. Peki mal ve hizmet alımı. İthalat neden eksi?
Para veriyoruz.
Mal aldığım zaman ben dolar veriyorum. Mal sattığım zaman ülkeme döviz girişi oluyor mu? Mal sattığımda ülkeye döviz girişi oluyor. Peki size bir soru, bunları kurun. Mal sattım, ihracatım yüksek. Ülkeme döviz girişi oldu. Peki bu benim ülkemin enflasyonuna etki ediyor mu?
Etki eder.
Nasıl ediyor?
Hocam döviz
Hocam üretim varsa Her zaman.
Kayın borsa hocam.